Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Wattpad kitapları okuyorum maratonunun ikinci partı. İkinci partımızdaki ilk kitabımızda Adora Yağmur'un İmparatorluğun Kılıcı kitabı. Aslında ben bu videoyu açana kadar kitapta kitap üç yüz doksan sayfa, ben iki yüz doksana geldim. Bayağı hızlı bir şekilde okudum çünkü. Ee, gece okuduğum için bir de o sırada hani videoyu açıp aa şunlar oldu, aa bunlar oldu falan diye güncelleyemedim. Tek seferde böyle iki yüz doksana kadarki kısmı anlatacağım. Sonra da kitabın bitip bağlandığı noktayı anlatacağım. Ee, Adora Yağmur'un kitaplarında son ana kadar bir şeyler olduğu için falan son okuyacağım o yüz sayfalık kısımda da eminim zaten üstüne konuşacak olaylar olacaktır. Şimdi bu noktaya kadarki kısımda ben size hangi konular oluyor, şu ana kadar nereye geldik ve ben bunlarla ilgili ne düşünüyorum ondan bahsedeceğim. Bu kitapta Zayden ve Sage karakterlerini okuyoruz. Zayden ve Sage'i ilk kitapta, yani Varislerin Oyununda da görme fırsatı, tanıma fırsatı bulmuştuk. İkinci kitapta çok fazla görmedik. Kendileri imparatorluğun elçileri olarak ikinci kitapta kötü bir karakter olan ve bu kitabımızın aslında kötü karakteri olan Yuria Vaseva'yı, yani acıların hükümdarını yenmek için gerekli olan birinin peşine düşüyorlar. Kendileri bir kahini arıyor. Kitap boyunca kahinin peşine düşüyorlar. Kahinden de diyarların bir şey, aa Allah kahretmesin beni, oku oku unut. Diyarların bir şeysini bulacaklar. Ay gerçi Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapsın. <laughs> Unuttum adını işte. Şu an yani ilk aşamada kahini bulmaya çalışıyorlar. Önceki okuduğum kitabın bunaltıcılığından kaynaklı olarak bu kitaba bayağı hızlı başladım ben ve rahat ilerledim. Zaten e, Adora Yağmur'un çok böyle yorucu, işte nasıl diyeyim, e, komplike bir dünya şeyi ya da öyle bir anlatım falan şeyi yok. Rahat akıcı olarak okuyorsunuz. Benim takıldığım noktalar şunlar. İlk kitaptan üçüncü kitaba kadar karakterlerde e, yetenekli, işte dikkat çeken karakterler var. Okey. E, yazarın bu şekilde karakterler yazmasını tamam anlıyorum. Ama bunu sürekli karakterlerin kendini anlattığı ve övdüğü şekilde okuyucuya aktarmasını hala anlayamadım. Yani beğenenler varsa da bana hala çiğ geliyor öyle okumak. Yani nasıl diyeyim, ben karşıda birinin dövüştüğü anı görüp işte onun ne kadar işte ne bileyim hızlı hareket ettiğini, ondan sonra ne kadar zeki hamleler yaptığını övebilirim. Ama kendim içinde bulunduğum bir sahneyle ilgili işte zaten karşıdakiler de çok aptaldı, işte sizi ahmaklar beni yenebileceğini mi sanıyorsun falan diye konuştuğum takdirde komik gözüküyorum. Yani ben kendim böyle düşünüyorum karakterle ilgili. Ve e, bu şey Wisteria serisinin Tüm kitaplarında ana karakterin kendiyle ilgili böyle bir anlatım tarzı var. Böyle bir tutumu var. Ve bu bana biraz yavan hissettiriyor. Yani hani bunun daha iyisi olabilir ee, ve bu değişebilir gibi hissediyorum. Yani karakterin havalı bir tip olması, çok zeki olması ve mükemmel dövüşmesi sorun değil. Yapabilir bunu. Ama bunun anlatımı noktasında bana geçmiyor olay ve o sahnelerde şey oluyorum, böyle cringe geliyor yani o kısmını okumak. Ee, bu kitapta da yine Sage'in kendisiyle ilgili ya da Zayden'la ilgili anlattığı şeylerden kaynaklı olarak onu hissettim. Ee, onun dışında kitabın ilerlediği ve son noktasında gerçekleşeceği olayları bilmediğim için şey olarak, his, hissiyat olarak ve önceki iki kitapta karşılaştırdığımız şeylerden kaynaklı olarak e, yazarın bir ters köşe noktası var. Yani ters köşe olacak kitapta. Şimdi e, ters köşe bir olayın gerçekleşmesi kitapta evet bize o o falan şaşırtan bir şey oluyor. Ama yazarın her kitabında ters köşe olacak hissiyatı vermesi de zaten karakterlerden e, herhangi biri bize ihanet edecek. O yüzden hani hepsi hain olabilir hissiyatı yaratmaya başladı bende ve bu kitapla ilgili de devamında işte yakınımızdaki bir karakter çeşitli bir sebepten bunlara ihanet etmiş olacak. Çünkü hani kitapta zaten yazar ters köşe yazıyor hep diye düşünmeye başladım. Bu sadece bana mı böyle geliyor bilmiyorum ama e, ben öyle hissetmeye başladım. Bu arada şey var. Olimpos yayınlarında e, Hizmetçi serisini yazan ve aynı zamanda çeşitli gerilim, böyle polisiye gibi kitapları olan, işte gizem kitapları olan Frida adında bir yazarımız var bildiğiniz gibi. Soyadını söyleyemiyorum. Ee, onun kitapları ile ilgili de ben şeyi eleştirmiştim. Hep bariz bir başka yöne yönlendirip ondan sonra öteki taraftan bak işte bu böyle falan diye bir şey çıkarma adeti var onun da. Ee, kitap çok akıcı, kendini çok okutuyor, harika gidiyor ama sürekli olarak aynı numarayı, aynı oyunu yaptığı için bir yerden sonra şey diyorsunuz. Ya beni buraya yönlendiriyor ama bunu özellikle yapıyor. Yüksek ihtimal bu asıl şüpheli kişi değil ve bir başkası çıkacak diyorsunuz bu sefer. Adora Yağmur'un kitapları ile ilgili de şeyi okumadım. Buzdan Kıvılcım diye olan seriyi okumadım. Ama Wisteria serisindeki kitapların gidişatı bana onu hissettiriyor. Yani her zaman kitapta bir hain çıkacak ve işte bu yakınımızdaki biri olabilir ve bir anda işte falanca sebepten dolayı işte böyle böyle olmuş, işte o da hainmiş falan diye böyle bir şey gerçekleşecek gibi hissediyorum. Bu kitapla ilgili de beklentim o yönde. Şu ana kadarki kısımda e, kitaba zaten çok yüksek bir şeyle de başlamadım. Hani çok ütopik manyak olaylar gerçekleşecek falan diye de başlamadım. Önceki kitaplardan okuduğum ve hani tarzını aşağı yukarı anladığım için.
Sage ve Zayden karakterlerinin birbiriyle olan ilişkisi tatlı. E, kitap rahat akıyor ama az önce söylediğim olaylardan dolayı da hala aklıma takılan çeşitli noktalar var. Hani bana okey tamam ya mükemmel oldu benim için dört dörtlük falan dedirtmeyen bu tipte detaylar var. Ee, kalan kısmını okuyunca da işte sürekli bu bir tane hain çıkıyor mevzusu bu kitapta da devam ediyor mu? Yoksa ben hani öyle bir beklentiye girmişim ama o şekilde gerçekleşmemiş mi ve kitap sonunda nereye bağlandı? Ben beğendim beğenmedim falan onu göreceğiz. Ee, Acıların Hükümdarı'nın yani Uriah'nın ikinci kitapta kötü karakter haline gelmesi ve serinin kötüsü olması olayına ben bayılıyorum. Bence çok mantıklı. Çünkü biz her zaman iyi olan karakteri tutarız ya. İyi olanın tarafındayızdır. Haklı olanın tarafındayızdır. İşte kötü olan bağırsın tükaka falan deriz. Şimdi ikinci kitapta karakter kötü değildi aslında. Ve hayatında yaşadığı şeylerin onu oraya sürükleyişini gördük. Ve bu kitapta artık o bir kötü. Bunu okumak benim için çok keyifli ve bence çok güzel düşünülmüş bir şey. Ama işte yazım tarzıyla ya da işte serinin daha iyi noktaya gelmesi açısından da kafama takılan şeyler bu şekildeydi. Bu parçada da İmparatorluğun Kılıcı'nı bitirdim ve bitirmiş haliyle kalan fikirlerimi söyleyeceğim. Ee, sanırım bir önceki parçasında anlatırken şeyden bahsetmiştim ben. Ee, yazarın işte diğer kitaplarında çok fazla işlerin ihanet üstüne kurulu olduğu ve hani olayın aa işte bir, biri hain çıkacak, biri ihanet edecek, acaba hain kim e, arayışında çok fazla olduğumuzu söylemiştim. Bu kitapta da aynı şey gerçekleşirse biraz tekrara girecek gibi olacaktı. Bu kitapta da e, hain olan birisi var ama olayın tamamının onun üstüne kurulu olmaması ve işte onunla ilgili kısmın aslında nasıl diyeyim ufak bir şey olması falan bana şey yaptı. Hani çok tekrara da girmemiş. Bütün olay zaten hani o olayla ilgili değil, başka şeyler oluyor aslında falan diye çok şey yapmadım. Üstünde durmadım onun. Ee, karakterlerin kendilerini tarif edişleriyle ilgili şikayetim hala devam ediyor. Ee, çok fazla şey var. Şimdi karakter şey diye konuşuyor. İşte bir mekana mı girdi? Biriyle mi kapışacak? İşte şey diyor mesela işte karşı taraftaki işte çok toy duruyor. Ondan sonra işte şey zeki gözükmüyorlardı. İşte zaten halledebilirdim. Hemen kafasını koparabilirdim falan bilmem ne gibi konuşuyor. Ondan sonra bir başka yerde bir başkasıyla konuşurken şey diyor. İşte zaten basit bir rakip falan diye asla rakibini hafife alma diyor mesela ona. Ondan sonra kendisiyle ilgili şey diyor işte zaten zekiydim, benim için çocuk oyuncağıydı falan gibi böyle. Böyle şeyleri karakterin kendi ağzından okuyunca sürekli, yani çok zeki olduğu, çok her şeyin çocuk oyuncağı olduğu, karşıdakilerin hepsinden aptal olduğu falan gibi. Karakterin kendi ağzından bunu okuyunca bana kötü geliyor. Hala onu hissediyorum seriyle ilgili. Yani üçüncü kitapta da aynı şeyler gerçekleşiyor şu an. Kitapla ilgili yazarın öteki serisini bilmiyorum nasıl olduğunu ama bu seriyi okurken bana şöyle bir his geliyor. Seriyi okuyorum Sanki yazar okuduğu çeşitli fantastiklerin etkisinde kalarak yazmış gibi hissettiriyor bana. Öyledir, şu sahneyi bir şeye benzettim, falanca kitaptaki bilmem neye benzettim. İşte ne bileyim işte kesin başka yerden almış falan gibi kesinlikle öyle bir iddiam yok. İşte öyle bir işte evet şu sahneyi buldum falan gibi bir şeyim yok. Ama işte bazı okuduğum sahneler, bazı diyaloglar falan hani klişenin de ötesinde şey geliyor yani işte çok etkide kalınarak yazılmış falan gibi. Hani işte Cam Şato'dan bilmem neyi almış, işte ne bileyim Kızıl Yükseliş'ten şunu almış gibi değil de onları okuyup onların çok etkisinde kalarak işte şöyle bir sahne olsun, böyle bir diyalog olsun falan hissiyatı veriyor kitap bana. Neden öyle olduğunu bilmiyorum ve bunu hani başka yaşayan var mı onu da bilmiyorum. Belli başlı serinin içerisinde çeşitli işte olaylar, belli başlı anlar falan şey hani aa güzel düşünülmüş falan diyorum mesela. Aynı zamanda ben ikinci kitaptaki karakterin serinin kötüsü haline gelmesini de mesela çok mantıklı bulmuştum. Bence çok güzel bir fikir. Onun dışında işte ilk kitapta işte karakterlerin bir araya gelmesi, aynı yerde işte birbirlerine karşı şey yapıyor olmaları, mücadele ediyor olmaları tamam güzel. Ama yazımla ilgili içime sinmeyen bir şeyler var hep. Yani buna adını koyabilen ve bak işte o şundan dolayı diyebilen <laughs> varsa yorumlarda bıraksın. Çünkü kafamı çok kurcalayan bir şey bu. Kitabın sonunda bağlandığı noktayı sevdim. Xaden ve Sage ile ilgili son kaldıkları hali de sevdim. Şimdi spoiler vermek istemiyorum ama bence yerinde bir şey olmuş yani. Ee, sadece Xaden ve Sage ile ilgili işte çeşitli kararlar, çeşitli aksiyonlar falan alıyorlar ya böyle. Yani aslında sonucu çok bariz olan şeylerin sonuçlarını biz bekledik. Yani çok ortadaydı zaten öyle bir şey olacağı falan gibi hissettim okurken. Bilmiyorum, çok wow olmadım. Ama hani nasıl diyeyim, arada kaldığım bir kitap oldu. Acıların Hükümdarı'nın Uriah'nın sonunda yaptığı o hamleyi de ben bekliyordum. Çünkü Acıların Hükümdarı yani artık. Hani şey de var yani, kızın kaybedecek hiçbir şey kalmamış, tamam mı? Yani onu bir yerde orta yolda buluşturamazsın artık. Hani şey der böyle, nasıl diyeyim? Ya istiyorsan kolumu kes, ben bu davadan dönmem der. Yani o yüzden çok barizdi o gerçekleşecek şeyler falan. Kitapla ilgili düşüncelerim bu şekilde. Yani yine bir şeye, yine gıcıklık etmişim gibi oldu. <laughs> Bilmiyorum yani kitapla ilgili fikrim bu şekilde. Ee, dediğim gibi o kafama takılan noktayla ilgili sizin ya şundan kaynaklı olabilir, şöyle bir şey olabilir, hani ben de şöyle bir şeye dikkat ettim falan dediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına bırakın. Ee, bana da yol gösterici olur. Xaden ve Sage karakterlerini mesela ben sevdim. Ee, ve şey de var mesela, Xaden'ın işte işaret dili öğrendiği bir sahne var. İşte beş dakikada işaret dilini öğrendi. Ondan sonra bir anda problem çözüldü falan. Yani işte bir şeyler gerçekleşiyor ama onlar da zaten böyle yani eften püften gerçekleşip çözülüveriyorlar falan. O yüzden hani kafama yatmayan çeşitli şeyler de oldu. Bilmiyorum. Kitapla ilgili kafam çok karışık. E, İmparatorluğun Kılıcı ile ilgili burada söyleyeceklerim bu kadardı. Zaten bireysel olarak tekli videosunu da çeker. Orada da konuşurum. Evet arkadaşlar, maratonumuzun ikinci partında şöyle bir olay yaşandı. Şimdi Av kitabını okuyordum ben. Bununla ilgili ilk partı çektim. Sonra ikinci partı çektim. Sonra artık videoyu tamamladığım için düzenlemek için oku- oturdum ve ilk partın olmadığını fark ettim. Bu kitabın içinde cadılar var <laughs> ve bana büyü yaptılar. Şimdi şöyle, ben kitabı okumaya başladım ve ilk yarısında işte o kısmı ile ilgili düşüncelerimi, işte konusunu, aklımdan neler geçti, neleri beğendim, beğenmedim falan bir şeylerden bahsettim. Sonra bugün kalan yarısıyla ilgili partı çektim ve sonra ilk yarısıyla ilgili çektiğim partın olmadığını fark ettim. O yüzden şu an bu kısımda İmparatorluğun Kılıcı ile birlikte videonun şeyin, e, av kitabının tamamından bahsetmiş olacağım mecburen. Şimdi kitabımızda şöyle bir konu var. Hemen size anlatıyorum. Annabelle Jefferson adında bir karakterimiz var. Hiddenfield kasabasına taşınıyor ve ondan sonra başına gelen fantastik şeyleri okuyoruz biz. E, kitapla ilgili işte karakterlerin yabancı olması, taşındığı kasaba, işte çeşitli üslup ve işte ne bileyim davranış ve yaşam tarzlarından falan kaynaklı olarak bunların işte Türk e, kültürü vesaire gibi değil de daha Amerikanvari, daha Avrupa'yı falan böyle bir tarzları olduğunu falan zaten kitapta görmek mümkün. Bununla ilgili eleştirenler olmuş. Ben rahatsız olmadım. Hani bu konuyu yazar bu şekilde verebilir. Hani karakterlerin işte yaşadığı olaylar, işte kasaba ortamları, aile ilişkileri falan. Hani hikayede ona nasıl diyeyim öyle bir aile ortamıyla vermesi daha uygun olmuş olabilir. Bu kişinin kendi tercihi ve ben bundan rahatsız olmadım. Biz Annabelle'in kasabaya taşındıktan sonra işte bu e, kurt adamlar, hikayenin fantastik yönü, cadılar vesaire bunlarla ilgili detayları keşfetmesini, hayatına gelen yeni karakterleri ve işte karakterin bununla ilgili gelişimini, gelişememe de olabilir, geriye doğru gitme de olabilir falan. Öyle hallerini görüyoruz. Şimdi karakterimiz kasabaya geldi. Ondan sonra Jay adında da erkek karakterimiz var. Bir sürü yan karakterler var. Yani bu işte kurt sürüsüyle ilgili yan karakterler, kızın yakın arkadaşları, diğer cadılar vesaireler, Jay'in kız kardeşi, Jay'in arkadaşları, bizim kızın arkadaşları falan gibi böyle farklı yan karakterler var, düşmanlar var falan. Ee, kitapta bariz bir şey tarzı var zaten. Hani yazar bunu yapmış demiyorum da işte bu Alacakaranlık, işte vampir günlükleri falan gibi o şey olur ya, işte kasaba, yeni kız, ondan sonra işte erkekler, fantastik bir dünya, işte kız ona adapte olmaya çalışıyor falan filan. Öyle bir gençlik havası var. Ee, bunun yazılmak istenmesini ben gayet anlayabilirim. O tip kitapları da severim. Ama kitabın yazımı problemli, karakterler problemli, olay örgüsü diye bir şey yok.
Ee, hangi ucundan nasıl tutacağımı bilemiyorum. Hemen sırayla beni rahatsız eden detaylarla başlayacağım. Öncelikle kitaba ben ümitli başladım. Çünkü bu bana önerilen bir kitaptı. Ee, bir arkadaşım, Instagram'dan bir arkadaşım bunu bana hediye etti, beğenebileceğini düşünüyorum diye. Ve ben aslında beğeneceğim falan, hoşuma giden bir şeyler bulacağım diye başladım kitaba. Ee, karakterimiz içine girdiği dünya ile ilgili hiçbir şeyi sorgulamak, ondan sonra bu ne, kim kimdir, ben neyim, bunlar başıma niye geliyor, burada neler dönüyor, sen otur bana bir bu olayları anlat falan gibi hiç böyle bir arayış içerisinde falan değil. İşte başına bir şeyler geliyor. Buna diyorlar ki işte sen bak işte cadısın. İşte bunlar kurt adam. Ha tamam öyle mi? Cadı mıyım? Ben cadıymışım falan. Hani ben bunu söyleyeyim mi? Yoksa bilim adamları benim peşime düşerler, işte üstümde deneyler yapar mı? Bu bir sır mı? Ondan sonra kimler biliyor falan. Böyle sorgular yok. İşte sahneler yazılıyor mesela. İşte kız okula gidiyor vesaire bilmem falan. İşte okula geldim, saçımı yaptım bugün, kalktım, kahvaltı ettim, okula geldim, sıkıcı bir gündü. İşte içeri C girdi, çok yakışıklıydı. İşte aa, bir de şey gibiydi, ne bileyim ilah gibiydi. İşte kaşı gözü, kasları, kıyafeti de üstüne harika olmuş. Ders sıkıcıydı, çıktım eve döndüm falan gibi. Zaten böyle bir anlatım var. Ee, bu bana çok özensiz hissettiren bir anlatım. Yani karakterin günlük yaşamından şeyler de anlatabilirsiniz ama e, kitaplarda ve filmlerde verdiğiniz her sahnenin olayın gidişatı, varacağı nokta, anlatmak istediğiniz olay örgüsü ve karakter işte şeyi için, karakter tarzı için bir önem teşkil etmesi gerekiyor. Yani karakterin sıradan işte bugün de kahvaltı ettim, gün böyle geçti, okula gittim sıkıcıydı, falancalarla atıştık falan gibi böyle hani ya atıştığı karakterin bir önemi vardır. O gün okula gittiğinde başına bir şey gelir. Yani bir şeyler olması gerekiyor ve bizim bu detayları toplayarak bu kitabı ilerletmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum mesela. Benzer bir türden örnek vereyim. Alacakaranlık çok böyle işte Allah'ım mükemmel bir kitap, daha önce benzeri çıkmamıştır, harika bir yazım falan diyeceğiniz bir kitap değil. Aslında klişeleri olan, işte klasik böyle gençlik şeyi olan basit bir kitap. Ee, ama onda mesela işte karakterin işte gelmesi, etmesi, olayı keşfetmesi bilmem ne gibi çeşitli anlar var. Şimdi bölümlere isimler veriliyor ve bölümler içerisinde yaşanan olaylar var. Örneğin bir tane sahnede kızın biz derse girdiğini görüyoruz. Bella'nın e, derse girmeden önce işte kantinde bir konuşma oluyor. Edward diyor ki ben derse girmeyeceğim vesaire. Edward'ın derse girmeme sebebi derste işte kan alma vesaire yapmaları. Kız derse giriyor. Ondan sonra işte derste bir şeyler oluyor. Bu dersten çıkmak zorunda kalıyor. Edward'la karşılaşıyorlar falan filan. Yani bölüm içerisinde Karakterle ilgili şüphelenmesine sebep olacak çeşitli şeyler oluyor. Derse niye girmedi? Kan mevzusu var. İşte sen de mi fark ettin? Revire götürüyor bunu. Dayanınca dayanamayacak. Dersi kandan rahatsız oluyor olabilir mi? Acaba neden olabilir falan. Böyle sorgular yapıyorsunuz. Yani kızın her gördüğünde erkek karakteri ölüp bitmesi gibi sadece sayfa dolduracak sahneler falan yazılmamış kitapta. Bunun yapıldığı kitaplar bana fenalık getiriyor. Bu da onlardan bir tanesiydi. Klişelerden şeyler görüyoruz değil, klişe olan her şeyi görüyoruz. Her şey yazılmış klişe. Yani aklınıza gelebilecek her klişe kitap içerisinde yer alıyor. Ve görüp her, ya o kadar fazla klişeyi görünce de şey diyorsunuz. <laughs> Bu da klişe, bu da klişe. Evet, bu da gayet klişe falan. Belli başlı olaylar var. İstisnasız tekrar ediyor her bölümde. Yani kızın böyle duruyorken işte J kulağıma fısıldadı. J eğilip kulağıma fısıldadı. J kulağıma eğilip sessizce bilmem ne dedi. J kulağıma eğilip bilmem. Ya çocuk her şeyi bunun ilk kulağına eğilerek söylüyor. Ondan sonra kız sürekli zaten başını belaya sokmaya meyilli. Bunların işte gittikleri böyle bar tarzı falan öyle yerler var. Tabii kurt adamlar vurdu kırdı yapacaklar falan filan. İşte kıza diyorlar ki, Jay şey diyor, bak buraya gelme. Kız da şey diyor, aa yeterince başımı belaya sokmadım, o yüzden beşinci kez bir daha gideyim. Bir daha gidiyor ve bir daha başını belaya sokuyor. Arkadaşlarıyla gidiyor, arkadaşlarıyla birlikte başını belaya sokuyor. Tekrar gidiyor, tekrar başını belaya sokuyor ve her seferinde şey oluyor. Ee, işte tam bana doğru saldırırken Jay onu aldı arabaya fırlattı. Jay onu aldı duvara fırlattı. Jay onu aldı bilmem neye fırlattı. Jay onu aldı falan Jay'e çarptı falan. Sürekli böyle bir kurtarma sahnesi oluyor. Yani işte bir düşman var bunların peşinde. Acaba onun kiminle bağlantısı olabilir falan. Böyle hani altı dolu dolu bizim çözmeye çalıştığımız bir hikaye vesaire falan. Öyle bir doluluk kesinlikle yok. Anlık olaylar yaşanıyor. Bunlar kurtuluyorlar. Bilmem ne. En sonunda zaten seri olması için çok o asan kesen, vuran kıran Jay işte onu da öldürürüm, bunu da kafasını koparırım bilmem ne deyip ondan sonra esas işte kendi işte hoşlandığı kıza, danasına, akrabasına bilmem nesi zarar veren adamlara şey yapıyor böyle. İşte dövdüm ben, neyse tamam öldürmedim. İşte sen aklım sende kaldı, ondan öldürmedim. O da kaçtı çünkü sen bir daha işte bir şeyler yiyeceksin ve o seni tekrar kaçıracak falan gibi. Böyle olaylar yaşanıyor. Ben kitapta daha öncesinde Wattpad'de yazılmasından kaynaklı olarak şey havası olduğunu düşünüyorum. Başlangıçta mesela işte çeşitli olaylar oluyor. Olaylar bir yere geliyor ve karakter işte şey diyor. İşte bu benim travmalarımda, kabuslarımda gördüğüm falan. Sen şey diyorsun. Öyle bir kabus gördü mü ya bu? Gördü mü? Ben mi hatırlamıyorum acaba? Öyle bir kabus mu gördü falan. Halbuki yok öyle bir şey. Ya da işte şey diyor. İşte biri bir konuşmaya tanık oluyor. İşte O öyle olacakmış, onu kaçıracak. Anne onu kaçırıp bilmem neyin panzehirini mi üretecekler yoksa? Panzehir mi? Ne alakası var ki? Onu kaçırıp niye panzehir, nasıl panzehir üretecek? Birini kaçırıp panzehiri nasıl kanından falan mı acaba falan diye böyle mantıklar yürütmeye çalışıyorsunuz. Çünkü hikayenin önceki sayfalarda bunlara işte ipucu olabilecek herhangi bir bilgi biz hiç edinmiyoruz. Yani yazar işte bu bölümü yazmış, şu bölümü yazmış, şu bölümde öyle bir şey yazmaya karar vermiş ama bu bölümde karar verdiği için önceki sayfalarda onunla ilgili herhangi bir zemin oluşturmamış gibi. O yüzden günlük yaşam tarzını yazması, karakterlerin anlatımı, işte olayların gelişmesi hiçbir yönüyle böyle ya şu da tamam ya falan diye hissettirmedi bana. Zaten hani olaylar heyecanlı olsun deseniz yazım tarzından dolayı okuyamıyorsunuz. Hadi neyse yazım tarzını boş ver deseniz olaylar zaten o kadar hani böyle birbiriyle bağlantılı bağlantısız gelişiyor ki bir şeyler oluyor. Ondan sonra böyle saçma sapan hani hiçbir şeyimize yaramayan olaylar. Ondan sonra dur bakayım bunun ileride bununla ilgili bir şey çıkacak mı diyorsun. Çıkmıyor. İyi niye okuduk ki zaten o zaman biz böyle bir olayı diyorsun falan. Resmen böyle karman çorman bir şey. Bununla ilgili bana dediler ki dördüncü kitabı işte hani yazar yazdığında tarzı, yani yazım tarzı falan daha iyileşmiş vesaire falan. Keşke yakın zamanda bunların yeni kapakları çıktı. Yeni bir metinde bir düzenleme falan öyle bir şeye gidilebilseymiş yani. Çünkü bilmiyorum ya kitabı ben ya şurasını sevdim diyebileceğim hiçbir tarafını bulamadım. Kurt adamlar var sadece. Bu. Yani kurt adamlar da hani sadece kurt adam olması <laughs> hani bilmiyorum tek başına kurtaran bir şey değil. Çünkü iyi işlenmemiş, iyi yazılmamış, anlatım kötü, karakterleri sevmedim. Zaten erkek karakterin varoluş amacı tamamen şey, kadın karakterin onu övmesi. Ay kaşı güzel, başı güzel, kıyafeti de güzel, ay çok güzel sınıfa girdi, aman da ne güzel çıktı geri falan gibi böyle. Tamamen öyle bahsediliyor karakterden. İşte ben cadıymışım. Evet bak şimdi otur. Siz bütün üç nesil işte göbek bağından bilmem nesine hep herkes cadıydı. Şöyle şeyler yaşandı, böyle olaylar oldu, bilmem neler gelişti. Senin başına bunlar geldi falan filan. Tamam mı? Bak böyle. Tamam. Tamam. Ondan sonra ertesi gün yine bu okula gidiyor. Jay'den etkilendiğinden ay kaşı gözü, ay güzel bilmem. Hani kız hayatındaki problemlere, yeni öğrendiği fantastik olaylara bu kadar şaşırsa ve işte bunları içselleştirse ve bu kadar anlatsa daha çok önem şey verirdim yani daha anlam verirdim. Gerçekten yani hiçbir yeriyle beğenmediğim, Ee, yeni başlayanlara bile al oku ya gider diyemediğim, çünkü anlatım tarzını da hiç beğenmediğim, kalemini de hiç beğenmediğim bir kitaptı bu. Çeşitli şeyleri bağlayamamış ama basitliği akıyor falan da diyemiyorum. Akmıyor da çünkü. Dil de basit değil, tamamen özensiz. O yüzden kitabı kesinlikle beğenmedim. Ve genel olarak başından sonuna söyleyeceklerim bu şekildeydi. Ee, zaten şey de oluyor. Karakterin bu kitapta özen gösterip ciddiye alıp ondan sonra köşeye sıkıştırmadığı bir düşman. İşte kitabın sonunda bir naneler yiyip falan bilmem ne. Sen şey diyorsun. Ay yeri geldiğinde şunun ağzına bir tane çaksaydım bu dertlerle uğraşmayacaktık. Yani ne düşmanı ciddiye alabiliyorum, ne ana karakteri ciddiye alabiliyorum, ne erkek karakteri ciddiye alabiliyorum, ne de yazarı ciddiye alabiliyorum. O yüzden kitabı hiç beğenmedim. Tavsiye de etmiyorum. Devamını da okumayı düşünmüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bazı kişiler işte kitabı çok beğendiğinden, çok favorisi olduğundan falan bahsetmiş. Gerçekten hani şeyi çok gerçekten merak ediyorum. Yani şunu beğendim ya da işte hayır anlatım öyle değildi falan diyebileceğiniz bir şey varsa benim anlamadığım, ya sen anlamamışsın ama işte aslında işte karakter erkeği o kadar övüyor ama işte onun sebebi şu ya da ne bileyim hiçbir şeyi sorgulamamasının sebebi şu, ondan sonra e, yazımın böyle olmasının sebebi şu falan diyebileceğiniz bir şey varsa onu bana yazarsanız ben de hani aydınlanmış olurum diye düşünüyorum. Onun dışındaki fikirlerinizi yine yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.